Abdullah Demir şu anda Almanya'nın Ludwigshafen şehrinde Mehmet Akif Camisi denilen bir camimizde imamlık vazifesini yürütmekteyim. Aslen 1940 tarihinde Trabzon Beşikdüzü Yeni Cami köyünde dünyaya geldim. Ama nüfus cüzdanımda 39 yazıyor. Bir yaş farkı olmuş. Babam hocaydı, köyün imamıydı, Fahri İmam. 33 sene Fahri İmamlık yaptı. Kur'an-ı Kerim'le tanışmam babam vasıtasıyla oldu. Babam 6-7 yaşlarında bana Kur'an-ı Kerim öğretmeye başladı, okumaya başladım. Aynı zamanda abim askere gidecekti, ona da bugünkü Türkçe yazıyı öğretiyordu. Ben gözümün yanıyla onlara da bakıyor, onu da öğrenmeye çalışıyorum. Ama benimle hiç o hususta meşgul olmuyordu. Sonra bir halamın kocası vasıtasıyla benim hafızlığa başlamam gerektiğini babama söylediler. Ve ben 7-8 yaş arasında hafızlığa başladım. Kur'an-ı Kerim'den ilk ezberlettikleri denemek için beni Hucurat Suresinin 5 ile 7. ayetleri arasında bir yeri bana ezber için verdiler. Onlar da yemek yemek için oturdular. Ben kapıya çıktım, ağacın altında ezber yapıyorum. Onlar bir yumurta pişirip anam onlara yumurtayı yedirene kadar ben 6 ayeti ezberledim, geldim onlara okudum. Böylece benim hafız olmam için karar verdiler. 9 yaşında hafızlığımı dinlettim elhamdülillah. Beni babam aldı, İmam Hatip Lisesi'ne götürdü. Yeni açılmıştı Trabzon'da. Fakat diplomam, ilkokul diplomam olmadığı için İmam Hatip Lisesi'ne giremedim.
Babama dediler ki git sen efendim bir ilkokuldan diploma al oğluna, gel buraya dediler. O zaman kaydederiz. Tabii köylerde o zamanlar ilkokulu yok. Şehirlerde var. Bizim de köyümüzle şehrimizin arası 4 saatlik mesafe. Neyse babam kardeşim, benden küçük kardeşimle beni ilkokulun birinci sınıfına kaydettirdi. İmam Hatip Lisesi'nin birinci sınıfına 1955 yılında kaydoldum. 1962 yılında 5. ayda Trabzon Maçka kazasının Hacıbere köyüne aynı zamanda imamlığımı çıkarttım. Okul biter bitmez imamlığım devam etsin diye. Orada birkaç ay durdum ama müftü beni, sen vaaz hocasıymışsın, Hacıbere köyünde imamlık yapamazsın, sen çarşıda merkezde vaaz edeceksin haftada 2 gün dedi. Allah ondan da razı olsun, beni Maçka çarşısında 1962 yılının 5. ayında vaaz hocası olarak orada vazife yapmaya başladım. Ama Yüksek İslam Enstitüsü imtihanlarını kazandım. Yüksek İslam Enstitüsü'nü 1966 yılında ben ilk Konya mezunuyum. Konya Yüksek İslam Enstitüsü'nden ilk mezun olanlardan birisi benim. Numaram 12. 79 yılında Erbakan hocamızın isteğiyle Almanya işçilerine irşad etmek üzere o senenin Ramazan'ın 7. ayıydı. 7. ayda işçileri irşad etmek üzere vilayetlerden efendim İmam Hatip liselerinden hatibi hitabeti kuvvetli öğretmenler seçildi. 80 tane öğretmen. Hasan Damar da o zamanlar Erbakan hocamızın bu öğretmenleri irşad için Avrupa'ya getirecek olan komisyonun başında Hasan Damar. O zamanlar bir 80 öğretmen Erbakan hocamızın gayretiyle Milli Eğitim Bakanlığı'nın müsaadesiyle Almanya'ya ilk defa milli görüşe gelişim böyle oldu. Ve Köln'de bizi taksim ettiler çeşitli yerlere. Ben Mannheim Fatih Camisi'ne, tabii ben Mannheim falan bildiğim yok. Mannheim Fatih Camisi'ne benim goya bana oraya aldılar gelen arkadaşlar. Ve böylece geldik.
Mannheim Fatih Camisi'ne geldim. 19 tane üyesi var. Mannheim Fatih Camisi'nin. İslam Birliği, Süleymancılar ve Diyanetçiler milli görüşten ayrılmışlar. Aralarında kavga çıkmış. Benim haberim yok. Ben oraya geldim. Ramazan'da irşad için. O biz ver yansın yapıyor. Çünkü Türkiye'de kürsülerde anlatamadığımız konuları burada bu Milli Görüş Teşkilatı'nda doya doya benim için en büyük fayda bu oldu. Şu okuduklarımı haçan ki bu kürsülerde rahat söyledim. Ölmeden Allah bana bunu nasip eyledi. Önce Milli Görüş Teşkilatı'na teşekkür ediyorum. Sonra Allah'ıma da hamdü senalar olsun diyorum. Burada 19 kişiye başladık ama cami almaz oldu. Gene aynen Trabzon'da olduğu gibi burada bu Ludwigshafen'in etrafında köylerde, kentlerde işte bir Laz gelmiş, şöyle vaaz edermiş, böyle vaaz edermiş. Biz 1979 yılının 9. ayında resmen ben Türkiye'ye dönmedim. Arkadaşlar beni bırakmadı camiden. Bizi garip bırakma dedi. Biz dedi, yahu ben bu kadar vazife yaptım. Ben 3. derecenin 4. kademesindeyim Türkiye'de. Bunu bilmezsiniz siz. Yani en yüksek maaş alanlardan birisiyim. Siz beni nasıl bu kadar tahsil, bu kadar emek yok dediler. Bizi sen bırakmayacaksın. O zamanlar bana imza verdiler, hala duruyor. Biz sana burada 5 lira toplayacaklar, 10 lira toplayacaklar. Bana 700 euro ayda, 700 mark para verecekler. Ben bundan geçineceğim. Ya etmeyin. Bırakmadılar. Hocama telefon ettim. Hocam kalacaksın dedi bana. Kal dedi. Ve ben böylece öğretmenlikten istifa ettim. İlk defa burada 1979 yılında öğretmenlikten istifa ederek vazifeye başladım. Ah, ah. Almanya'ya geldik, öyle zorluklar vardı ki. Doğru dürüst cami tabii yoktu. Mesela Schwetzingen'de giderdik, hayımlarda arkadaşlar baraka tutmuşlar hayımda. Orada cuma namazı kılıyorlar. Schwandorf'ta da öyle. Diğer Nürnberg'in bazı şey Hesse'de. Çok yerlerde böyle cemaat, burada da, Schwetzingen'de mesela, burada. Cemaat, işçi cemaat, köyden gelen bir hoca zamanında köylerde hocalık yapmış. Bu kardeşlerimiz çalışmış, çabalamışlar. Paracıklarıyla beraber böyle yerler tutmuşlar, orada ibadet ediyorlar. O zamanlar bir Türk görmek var ya sokakta, ananı babanı görmek gibi geliyordu insana. Kimsecikler yoktu.
Arardık hep Alman, hep yabancı Alman. Zorluklardan yiyecek alamıyorsun, adını bilmiyorsun. Yumurtanın adını bilmiyorsun, zeytinin adını bilmiyorsun. Arkadaşlarımız neler çekmiş burada. Anlatıyorlar bana. Anlatsam bir ay yetmez bunlar. Bu meşakkatler altında şu bulunduğumuz cami Ludwigshafen'de en eski ve ilk cami. Bu camiden 7 tane cami çıktı. Bu camiden. Bu camiyi almışlar. Ben o zaman öğretmenim. 1984 yılında burada öğretmenlik yapıyorum. Buraya gidip geliyorum. Öğretmenken de imamlığıma devam ettim Mannheim'da. Öğlene kadar öğretmenlik yapılıyor. Öğleden sonra camideyim. Buraya geldim. Bu camide çalışıyor baktım işçiler. Öyle garipler. Doğru dürüst ekmekleri yok, yemekleri yok. Toz toprak içerisinde cami yapacağız diye uğraşıyorlar. Allah onlardan razı olsun. Şu anda bizim şu karşıda listede, ha bu küçük camiden 49 tane insan öldü. Onlar aldılar burayı. 34 tanesi de Türkiye'ye döndü. Şimdi yeni yetmeler bu camide hiçbir şeyler yok. Arada bir iki kişi kaldı arasında. Yemede zorluk var, izine gitmede zorluk var. Ben 100 liraya araba aldım, izine gittim. 100 marka. Eski dökülüyor. Yollarda ne kadar arabalar kalırdı. Ne perişanlıklar, çoluk çocuklar olurdu o insanlarda. Ama vatan hasretiyle beraber yanıyorlardı. Burada bir sene kaldım, dediğim gibi araba aldım. Türkiye'ye gidiyorum. Edirne kapıdan içeri girdim. Çocuklarım arabadan endiler, Türk topraklarını öpüyorlar. Yerlerde toprak öpüyorlar. Polislere sarılıyorlar. Bizim polisimiz bunlar diye. Biz bunları böyle yaşadık yani, sizler yaşamayın inşallah. Cemaatin önüne geçip de bana uyan bu cemaate imam oluyorum ya Rabbi demek var ya. Dünyada bunun tadını ancak imamlar bilir. Ayrıca bu Milli Görüş Teşkilatı'nda olması. Neden? Çünkü biz bugüne kadar Milli Görüş Teşkilatlarını yıllardır, 36 yıldır sadece bu mihraptayım ben. 36 yıldır şu mihraptayım. Burada teşkilatımızdan ben bütün başkanlarla çalıştım, genel başkanlarla. Hepsiyle çalıştım. Hiçbirisi İslam'ın şu yönünü anlatmayın diye bize bir şey söylemediler. Kur'an adına, hadis hakkına ne biliyorsanız konuşun dediler. İşte ben bunu doya doya Türkiye'de anlatamıyordum. Hocalarımız mani oluyordu. Şimdi söylesem onları size anlatamadığım çok konu vardı.
Diyemiyorduk, bize koymuyorlardı. Ama buraya geldim, doya doya içimi döke döke anlattım her şeyi. Ve buranın milleti öyle oldu ki İslam hakkında Türkiye'nin üniversite mezunu oldular buranın cemaatleri. Milli Görüş cemaatleri Türkiye'de üniversite mezunu oldu. Oraya gittikleri zaman müftüleri susturuyorlar bunlar. Hatta bunlara diyorlar, bu milli görüşçülerle dini konuda tartışmayın, siz altından kalkamazsınız. Onların bildiğini siz bilemezsiniz diyorlar. Cemaatin bildiğini. Müftüler diyor bunları. Onun için milli görüş ayrı bir yani görüş. Bizim İslam'da ne varsa milli görüş onu yapıyor. Hac işlerini yapıyor. Zekat işlerini yapıyor. Kurban işlerini yapıyor. Fitre işlerini yapıyor. Yok, milli görüş daha ne yapsın? Çocukların okuması için gece gündüz çalışıyorlar. Öğretmenler tayin ediyor. Hafızlar yetiştiriyor. Ya milli görüş işte bu. Bu aslında milli görüş, bunun adı bence. Bence bu İslam görüşü tam. Bunun haricinde görüş var mı ki? Böyle serbest konuşan, böyle serbest hizmet yapan hangi görüş var şu anda? Hepsi çeşitli yerlere bağlı. Ama biz serbestiz. Benim mesela şu anda genel başkanım, Kemal Hocam, İrşat Başkanım, Celil Hocam. Onlar buraya geldiği zaman ben gene burada imamdım. Onlar buraya geldi. Onlara dedim ki imamlık yapmayın. Neden? Siz gençsiniz. Sizi üniversitede burada okutalım. Ondan sonra imamlık yapın dedim. Dediler ki bizim paramız pulumuz yok. Biz öğrenci yeni geldik Mısır'dan. Ben söz vereyim. Ha işte belki benim şeyimi dinler onlar. Ben söz veriyorum size. Ben sizin paranızı temin edeceğim. Korkmayın dedim. Ama Allah razı olsun. Gene onlar demek ki bunda hayır vardı. Atıldılar bu mesleğe. Şimdi elhamdülillah teşkilatımızda göz bebeğimiz oldular. Allah adetlerini çoğaltsın. Allah işlerini asan eylesin, tuttuğunu altın eylesin Allah onların. Onlar şu anda mesela Bilal Hoca, Esin bölgesinin başkanı. Daha bir defa aileleriyle onlar, Kemal Hoca, Bilal Hoca, Celal Hoca, aileleriyle bahsederken benim yanımda ailem böyle yaptı demediler. Hep senin kızın böyle yapıyor dediler. Ben bunları unutmuş değilim. Onun için ayrıca onlara da minnet borcum var çok. Dediğim gibi ben unumu elemiş, elemi asmışım. Beni kim daha nereye alacak? 83 yaşına gelmiş bir insanım. Ama elhamdülillah Allah'ın verdiği sağlık, sıhhatla, afiyetle beraber vazifemizi elimizden geldiği kadar ardına koymamaya çalışıyoruz. Devam ediyoruz çok şükür olsun. Onun için milli görüş o ayrı bir anlayan insanlar anlar bunu. Ben dediğim gibi her dalda bulundum Türkiye'de burada. Ama burada karar kıldım elhamdülillah. Huzurum burada, saadetim burada elhamdülillah. Dini yönden.
1981 yılında Mannheim'da efendim çıktım sokakta tek başıma bir yere gidiyorum. Baktım ki biri geliyor yukarıdan aşağıya. O zaman Türk görmek çok nadir. Türk'ü gördün mü dediğim gibi kucaklayacaksın ya, kim olursa olsun öyle zannediyoruz. Ceketinin yakasını böyle yukarı ata ata geliyor bir adam. Böyle iki adımda bir ceketinin yakasını atıyor yukarı. Dedim bu adamın bir derdi var. Ben aynı zamanda bilmiyorum icap eder mi söylemeye, liselerde 8 sene felsefe dersi okuttum. Psikoloji dersi okuttum. Mantık okuttum. 8 sene. Dedim bu adamın bir derdi var. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Hemşerim az durur musun dedim. Ne var dedi bana. Dedim seninle 2 dakika konuşmak istiyorum. Benim işim var dedi. Sen kimsin ki dedi benimle konuşacaksın. Ben dedim o Fatih Camisi'nin imamıyım. Öyle deyince işte imamlık şeyine insanlar ne olursa olsun gene bir saygısı var. Ha kusura bakma hocam dedi. Sen imam mısın? Ha? Ne soracağım bana dedi. Dedim ki senin bir derdin var. Nasıl anladın dedi. Ceketin yakasını boyuna yukarı atıyor. Ah hocam benim derdimi bilsen dedi sen buralarda duramazsın. Hayır ulan ne derdin var dedim. Ben dedi bilet aldım yarın Türkiye'ye gidiyorum dedi. Hayır ulan ölmüş ki babamı öldürmeye gidiyorum dedi. Ulan niye dedim? Çünkü dedi ben buradan para gönderiyorum babam kardeşime veriyor dedi. En sonunda bir yer satılıyormuş dedi. Babam bana mektup yazdı dedi. O zaman telefon falan yok. Oğlum ne olursa bu yere alalım. Ben de babama mektup yazdım. Baba bu zamana kadar gönderdiğimi kardeşimle beraber yediniz. O yerin tapusunu hiç olmayan da bana ver. Bana alırsan göndereceğim. Tamam dedi babam dedi. Gönderdim. Bankadan para çektim gönderdim babama dedi. Babam dedi gene dedi o yeri kendi üzerine tapu etmiş. Ne bana ne kardeşime. Kendi üzerine tapu edince yerin yarısı kardeşime kaldı dedi. Ya hocam ben burada dedi faizden para alıyorum dedi, gönderiyorum dedi. Babam benim dediğimi yapmıyor. Bu baba dedi haberi aldım muhtardan, köyün muhtarından, ölmeyi hak etti dedi. Dedim ulan çok iyi yaparsın. Aferin sana dedim. Haçan ki sen şu tarihe baba katili olarak geçeceksin ya dedim. Kimse yok bu civarlarda böyle bir kimse dedim. Senin adın yazılacak tarihe dedim. Şimdi o durdu. Hani baba, utanmıyor musun dedim. Babanı öldüreceğim dedim. Niye yapayım dedi bana böyle yapan babayı dedi.
La baban da, sen de, malın da baban, Peygamberimiz böyle buyurdu. Sen nasıl gidip de babanı mal yüzünden öldüreceksin? Bütün bu köyü sana verseler babanı diriltebilir misin? Bu baba ya. Sen deli misin dedi. Niye yapacağım dedi. Bilet aldın mı dedim. Yarın gidiyorum dedi. İzin de aldım, bilet de aldım dedi. Ha, gösterdi hatta bana bileti. Şimdi dedim hava aşağıda Karşıtap var dedim. E dedi. Şimdi direkt oraya gideceğim dedim. Babanın ölçüsünü bilirsin. Bir takım elbise alacaksın. İçinde gömlek de olacak. Ayakkabı da olacak. Anana güzel bir entari alacaksın. Bavuluna koyacaksın. Şekerini kahvesini eksik etmeyeceksin. Varacaksın köye dedim yarın. Baban tabii senin niye geldiğini biliyor. Senden tabii çekinecek. Baba evlattan çekinir mi? Çekinecek. O zaman sen hiç dedim selamun aleyküm babacığım deyip sarılacaksın. Kucaklayacaksın, öpeceksin. Hemen çantadan elbiseleri çıkartıp babana giydireceksin. Baba yeri tapu etmişsin, Allah razı olsun. Sen benim babamsın, iyi yapmışsın diyeceksin dedim. Gerisine karışma dedi. Adam bana ne dedi biliyor musunuz? Ula hoca beni tut dedi. Ben haşin ha burada uyurum dedi. Niye dedim? Ben bir haftadır uyku uyumuyorum, babamı nasıl öldüreceğim diye dedi. Hırsımdan dedi. Sen bir haftadır neredeydin dedi bana. Ben ne bileyim sen kimsin? Tanıma bile tanımıyorum. Ve o adamı bu şekilde, a dedi gidiyorum Karşıda dedi. Söz veriyorum sana dediğini yapacağım hoca dedi. Ve dediğimi de yaptı gitti. Böylece gene geldi gerisin geriye. Bizim Ömer Efendi öyle bir durumumuz var ki milli görüşün içerisinde bu. Çocuklarımıza Kur'an okusun, Kur'an-ı Kerim öğrensin, namazını öğrensin, ilmini, dinini öğrensin. Bunu hep istiyoruz. Herkes istiyor bunu. Milli görüşçüler ve diğer diyanetçiler de şimdi istiyorlar. Ama çocuklarımız bir mühendis olsun, bir doktor olsun, bir avukat olsun, o yollara gitsin istiyorlar. Onlara da ihtiyacımız var. Var ama bu dini ayakta kim tutacak? Bir çocuk eğer babasının, anasının önderliğinde yetişerek imamlığın ne olduğunu, biz imamlığı anlatamıyoruz. Bak ben küçükken imam olmak istemiyorum. Görüyorum imamları. Pejmürde bir hali var. Belki bugün de öyle imamlar. Bir işçi bugün icabında 2000-3000 lira alırken imamların aldığı belli.
Eğer para yönünden düşünürsek öyle. Ama biz de ekmek yiyik, biz de elbise giyik, biz de izin yapıyık. Ne olacak yani? Biz de çocuk büyütüyük. Biz evlatlarımıza imamlığı anlatamadık. Anlatmıyoruz da. Hiçbir baba evladına, zele zeki evladına, oğlum imam demek önder demek, cemaatin önüne geçmek demek. Onlara Allah'ın farzını kendi sayesinde, kendi imamlığıyla günde 5 vakit namazı eda ettirecek. Bu İslam dininin ilk şartı iman, Allah'a, ikincisi namaz. En önde namaz. Diğerleri ondan sonra geliyor. Zekat namazdan sonra geliyor. Hac namazdan sonra geliyor. Namazı kıldıracak kim? İmam. Bu kadar dinimizde üstün bir vazifeyi biz bu çocuklarımıza niye anlatamıyoruz? Ben bir tane oğlum var, 3 tane kızım var. Biz 9 erkek, 5 kız kardeşiz. Benim de bir tane oğlum vardı. İmam Hatip Lisesi'nin 6. sınıfında okurken Almanya'ya geldim. Biz Almanya'ya gelince daha okumadı ve böylece imam olamadı. Geldi burada işçi oldu. Yani bir tane oğlum varmış. Yap imam işte. Gayet güzel. Sonra dedim kendisine, oğlum sen niye imamlıktan kaçıyorsun? Bak ben imamım. Öğretmenlik yaptım, müdürlük yaptım, her şeyi yaptım. Ama imamlık en üstünü. Baba benim kulaklarım işitmiyor dedi. Hakikaten de öyleymiş oğlumun kulakları. Onun için ben yapamam bu mesleği baba dedi. O zaman ses etmedim daha. Şu anda oğlum Türkiye'de emekli oldu, gitti Türkiye'ye. Allah bütün çocuklarımıza, evlatlarımıza imamlık şuurunu anlamayı nasip eylesin. Benim diyeceğim budur. Ben o kadar memnunum ki imamlık, bak hep meslekte bulundum. Ama bunun gibi rahat bir, bana zevk veren, ben gece saat 3'te kalkıp camime geliyorum. Tam 2 saat önce icabında caminin kapısını açarım ben. Sabah namazına. Neden? Çünkü seher vakti. Seher vakti Allah'a ibadet etme, Allah demek, Kur'an okuma, namaz kılma vakti. Ne yatıp duruyorsun? Evet. Onun için atalarımız sabah oldu ulu duvar, yorganı başına yığar, şeytanın nefsine uyar, uyan ey gözlerim gafletten uyan. Sabah oldu kalkmaz mısın? Sen Allah'tan korkmaz mısın? Dört yanına bakmaz mısın?
Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Yunus Emre de ne diyor? Seher vakti hak hak derken bizi de unutma bülbül. E sen neredesin? Sen yatakta yatıyorsun. Niye unutmasın bülbül seni? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir lisan bilen bir adamdır. İki lisan bilen iki adamdır dedi. Bunlar üç lisan biliyor. Bir imam, üç insan olarak geliyor camiye demek. Şu anda ben vaaz ederken komşu komşunun külüne muhtaçtır dedim bir ara. Dedim ama acaba bu zamanın gençleri külü biliyor mu? Kül ne? Şurada önümde duran bir genç gördüm. Kürsüden doğru, oğlum kül ne dedim. Bilmiyorum hocam dedi. Onun <laughs> Almancasını söylesen o onu anlayacak. Gençlerimiz şu anda çoğu Türkçeyi tam bilmiyor. Onun için Almanca'da, İngilizce'de, Arapça'da keşke bilseler. Bunlar çok faydalı ve genç hocalarımız Maiz'den çıkıp camilerimize dağılıyor. Toplantılar yapıyoruz. Elhamdülillah. Bülbül gibi icabında konuşuyor. Benim bütün üzüldüğüm ne biliyor musunuz Ömer Efendi? Almanca bilip de şuradaki bir Alman'a Almanca oturup da İslam'ı anlatamadım. Ben İslam'ı İslam'a anlattım. Bu iş midir? İslam'ı başkalarına anlatacağım. Anlatamadım, lisanım yok. Onun için çok üzülüyoruz ondan dolayı. Almanca bilemediğimizden dolayı. Bu bakımdan Mainz İlahiyatı açanlardan Allah razı olsun. Bak içimizde kaç tane hocamız var burada bizimle beraber. Bülbül gibi insan kucaklıyor, öpesi geliyor. O çocuklarımızı Mainz'deki kardeşlerimizin sadece Mainz İlahiyat olarak çalışmasına da taraftar değilim. Bunu genel merkezimiz şuurunda ve farkında. Onun için inanıyorum ki yakın bir zamanda genel merkezimiz bu işin fayda ve menfaatini her şeyden daha faydalı olacağını anladılar ve yakın zamanda inanıyorum çeşitli bölgelerde, münasip yerlerde yüksek ilahiyat fakülteleri açacaklar, imam yetiştirecekler, lisan bilen imamlar. O günleri inşallah görmeden ölmeyiz. Allah nasip eder. Allah'tan dileğim, imam olarak ölmeyi çok istiyorum Ömer kardeş. Yoksa benim şu anda en küçük çocuğum, 4 tane çocuğum var. En küçük çocuğum 50 yaşında. Benim. Ben ne için çalışıyorum? Ne alacağım?
Hiçbir şey. Ama şu mihrapta Ludwigshafen diyelim, başka cami de olabilir. Camisinin imamı vefat etmiş. Diğerler belki Allah'ın dostlarından birisi cenazemize katılır, dua eder de o da biz de kurtuluruz inşallah. Dileğim budur.